Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle 2023 yılı YDT sınavı kelime sorularını çözeceğiz. İlk sorumuza başlayalım. Scientists believe an asteroid struck the planet Earth of Mexico's Yucatan Peninsula some 65 million years ago, bringing about the blah blah of almost 50% of the plant species then living on Earth. Şimdi bakalım, sorumuzu çevirelim. Sorumuz bize ne diyor? Bilim adamları inanmaktadır ki bir asteroid gezegenimiz olan dünyaya çarpmıştır. Peki dünyada nereye çarpmış arkadaşlar? Meksika'nın Yucatan yarımadalarına, Meksika'ya ait olan Yucatan yarımadalarına ne zaman çarpmış? 65 milyon yıl önce. Şimdi buraya kadar sorumuzu çevirdikten sonra burada dikkatinizi çekmek istediğim bir nokta var. Burada bir virgülümüz var. Ardından da verb ing'yi almış. Şimdi bu ne demek oluyor? Virgül artı verb ing gördüğümüzde bu bizi gerund konusuna götürüyor arkadaşlar. Bu da bla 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 yaparak anlamına geliyor. Şimdi bring about bir phrasal verb, sizin de bildiğiniz gibi ve sebep olmak anlamına geliyor. Şimdi sorumuza tekrar dönüyoruz. Bunları gördükten sonra. Şimdi bring about sebep olmak. Bunun çarpması neye sebep olmuş? Dünyada yaşayacak olan bitki türlerinin %50'sinin yok olmasına, neredeyse %50'sinin yok olmasına, dolayısıyla cevabımız Adana oluyor. İkinci sorumuza devam ediyoruz. The influence of ancient Greek civilization, art and architecture, which were passed by on the Romans, is still blah blah all around us. Şimdi ilk önce öznemizi buluyoruz. The influence of ancient Greek civilization. Bu bizim öznemiz. Ne demek istiyor bize özne? Eski Yunan medeniyetinin etkisi. Ardından bakıyorum, bir virgül var. Burada bir virgül daha var. Yani burada bana ekstra bilgi vermiş. Daha sonra bakın, burada bir relative clause var. Devam ediyorum. Şimdi çevirimi yapabilirim. Eski Yunan medeniyetinin etkisi sanat ve mimari alanında ki bunlar, which burada bu anlamı veriyor, ki bunlar Romalılar tarafından aktarılıp onlara gelmiştir. Bu etki günümüzde görülebilirdir. Dolayısıyla cevabımız Denizli oluyor. Üçüncü sorumuza bakalım. While toys today are blah blah associated with children, historically, toys were the province of adults and were only gradually passed on to the young. Şimdi burada sizin de gördüğünüz gibi sorumuz bir bağlaçla başlıyor. Hangi bağlacımız? While bağlacımız. While bağlacının iki farklı kullanımı var. Birincisi zıtlık belirtir. İkincisi de iki şeyi karşılaştırma.
Yani bla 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 iken bla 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 şudur gibi. Şimdi bunları göz önünde bulundurduktan sonra sorumuza dönüyoruz. Ne diyor? Günümüzde oyuncaklar çocuklarla ilişkilendirilirken tarihsel olarak oyuncaklar yetişkinlerin alanındaydı ve sonradan yavaş yavaş gençlerle ilişkilendirildi diyoruz. Şimdi buraya döndüğümüzde günümüzde çocuklarla oyuncaklar nasıl ilişkilendiriliyor? Geniş çaplı bir biçimde. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan oluyor. Şimdi dördüncü sorumuza bakalım. Cognitive yani bilişsel and behavioral changes after a stroke. Stroke ne demekti? Felç. Are common yet often blah blah because their effects may be subtle. Şimdi burada ne demek istiyor? Felç sonrası meydana gelen bilişsel ve davranışsal değişiklikler yaygındır. Ancak but anlamında kullanılmış burada yet. Bu değişikliklerin yarattığı etkiler zor çözümlendiği için görmezden gelinmektedir. Dolayısıyla cevabımız Adana oluyor. Şimdi beşinci sorumuza bakıyoruz. It's important to have a big goals, but we need to blah blah these goals into small. Bakın burada bir ipucumuz var. Small, measurable pieces or milestones, making them easier to handle and achieve. Şimdi bu bir phrasal verb sorusu. Buraya bakıyoruz şimdi, genele bakıyoruz. Büyük amaçlara sahip olmak önemlidir. Ancak we need to, şimdi burada bana small demiş, measurable pieces demiş. Dolayısıyla cevabımız Adana oluyor. Çevirdiğimizde burada breakdown bölmek anlamında kullanılmış. Şimdi bunu cümleye yerleştirelim. Büyük amaçlara sahip olmak önemlidir. Ancak bizim bu amaçları küçük, ölçülebilir parçalara bölmeye ihtiyacımız vardır. Bu, amaçların ele alınmasını ve ulaşılmasını sağlar diyoruz. Dolayısıyla cevabımız Adana oluyor. Bir sonraki videomuzda gramer sorularının çözümlerini yapacağız. Takipte kalın.